Özür diliyorum.
Benim babam oranın bir şeyiymiş. Köyün kralı gibi bir şeymiş sanki o kabilenin.
Evet, olabilir. Annenin ellerini tut.
Kibirinden öldürdün onu diyor.
Kalbinden söyle lütfen. Kalbinden ve içten söyle. Senden özür diliyorum.
Senden özür diliyorum.
Bunu yaptığım için Allah'ımdan, Yaratıcıdan özür diliyorum.
Yaptığım için
Başkasının canına kıymak benim haddim değil. Canı veren, canı alan sadece Allah'tır.
canım benim. Sadece Allah.
Bunları sana kalpten söylüyorum.
Sırtımdan ok yedim.
Tamam, dayan. Kim attı sana bu oku?
Görmüyorum.
Tamam, sakinleş. Nefes al ver.
Of, omurgam.
Karnından nefes al ver. İçten annenden özür dile.
Sadece sesini duyuyorum okun böyle.
Tamam. Yere mi düştün, bayıldın mı? Neredesin?
Hala ayaktayım.
Tamam.
Yürüyorum böyle, adım atmaya çalışıyorum.
Hadi bir yere geç bakalım. Ama o hayat planında öldüysen orada öleceksin zaten yine.
Hala yaşıyorum.
Tamam, bir yere saklan. Sağa sola yürüyebilirsin.
Bacaklarım gidiyor.
Annen karşında değil, değil mi?
Aa, kimse yok.
Tamam. Tamam.
Köylüler var karşımda ve hepsi ölmemi istiyor.
Tamam. Hepinizden özür diliyorum diye söyle.
Hepinizden özür diliyorum.
Sevgili Allah'ım, sevgili Yaratıcı, öncelikle senden özür diliyorum.
Sevgili Allah'ım, sevgili Yaratıcı. Öncelikle senden özür diliyorum.
Bu hayat planında başkasının ölümüne sebep oldum.
Bizim ölüme sebep.
Hem de kibrim yüzünden.
Hem de kibrimiz.
Beni affet.
Kardeşim koşuyor bana. Beni affet.
Beni bağışla.
Beni bağışla.
Bunu içten kalpten söyle ki bu regresyonda dönüş.
Beni bağışla.
Beni bağışla Allah'ım.
Bağışla Allah'ım ne olur. Kardeşimi sarılıyorum şu an. Yığılıyorum üstüne.
Tamam. Yardım etmesini iste.
Evet. Konuşamıyorum şu
Gerçekten yaptıkların için pişman mısın?
an. Öyle olması gerekiyordu. Ama pişmanım.
Doğru olan tek şeyin güven, seda- sadakat ve sevgi olduğunun farkındayım.
Evet.
Kardeşim ağlıyor başında, ben öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Demek ki o şekilde öldün. Köylüler ölümüne sebep oldu senin. Ama Kızılderiliydin aslında.
Hayır, beni o başka biri vurdu, köylüler değil.
Hmm, başka birisi.
Ama görmüyorum ama köylüler değil.
Tamam.
Babamı öldürdüğüm için kabile zayıf düşmüş.
Tamam.
Başka düşmanlar geliyor.
Tamam.
Yani annem dert sahibi olmuş böyle babam ölünce güven yani kötü olmuş kadın.
Tamam.
Sıkıntıdan sedef gibi böyle yaraları çıkmış hep.
Evet. Birçok insanın üzülmesine sebep olmuşsun o hayat planında.
Şu an çok rahatladım.
Nefes al ver.
Çok kötüydü. Ölümü hissettim ya.
O hayat planı sadece o hayat planında kaldı. Sadece yeniden yaşadın. Rahat ol. Nefes al ver. Karnından nefes al. Karnından nefes ver.